Kızım ne oldu? Niye miden bulanıyor? He?
Şunlara bak.
Neden miden bulandığını söyler misin?
Şunlara bak.
Ay bunlardan mı? Ay inanmıyorum Nehir. Ay kızım bunlar canlı mı?
Özellikle şundan midem.
Ay şimdi elimi ısıracak, bir dur ya.
Bir, bir de özellikle şu, şundan midem bulanıyor.
Ha bunda, ay evet ya, bence de ya. Ay bunu yiyen var mı ya? İnanmıyorum. Ay bir de şuna bak. Çok korkunç ama bu hayvanlar.
Ya.
Ay biz balık dışında bir şey yemiyoruz. Sevmiyoruz böyle şeyleri, değil mi Nehir?
Ama ben yengeci çok merak ediyorum.
Saçmalama istersen, yiyecek misin? Al ye o zaman, al ye. Al dokun hadi.
Oha, piş, piş, pişmemiş bir şey mi yenildi?
Dokun hadi, dokun. Ay dokunabilir miyim ki ya?
Pişmemiş bir şey mi yenildi?
Ay yok, dokunamayacağım, hayır.
Ben dokunayım mı?
Dokunabilir misin Nehir? Hadi dokun. Dokun bakalım. Bir şey olursa kurtarırım seni. Dokun bir. Şöyle kızım, şöyle.
İstemiyorum ya.
Şöyle mini minik bir dokun bakalım.
<laughs>
Minik bir dokun. Balığa dokunabilirsin. Balık bir şey yapmaz. Yengece de dokunsana be. <laughs> Ben dokunamıyorum. Nehir'e dokun diyorum arkadaşlar. Çok fenayım. Kışkırtma sana. Dokun bakalım. Ne, yengece, Nehir.
Ben şu simit beni tutar mı acaba?
Kızım ben buradayım. Ne simidi ya? Hadi. Bir dokun bakalım. Dokun. Ay <laughs> dokunamıyoruz. Ay tamam tamam, dokunma, vazgeçtim. Gel anneciğim, çok haklısın ya.
Yukarıda bir tane daha küçüğü var.
Nerede?
Baksana şurada.
Ay evet ya, tavana asılmış.
Kü küçük.
Ay boş ver onları kızım ya. Ay midem bulandı. Hadi gel gidelim, gel. Gel anneciğim, gel gel gel.
Baksana şurada küçük yengeç var.
Kızım tavana çıkmış, yürümüş çıkmış işte tavana. Bakın arkadaşlar, göstereyim size de. Şuraya çıkmış ya. Canlı bence bunlar. Gerçekten canlılar sanki. Ay şunlar da mı canlı acaba Nehir? Ay çok iğrenç.
Ya.
Bu ne? Hadi gel gidelim.
En, bence en iğrenci bu arkadaşlar.
Nehir gel, kusacağım şimdi. Gel gel, kusacağım şimdi anneciğim. Çabuk gel hadi.